ÖSYM tarzı sorular, ikizkenar üçgen test 4. Zalım sorular serisine hoş geldin. Bir numaralı soruyla başladım hemen. Birinci soruda buranın da buranın da kare olduğunu söylüyor ama aynı kare diyor mu? Demiyor arkadaşım, bunlar aynı kare değil ki. Şimdi bu bir kare, tamam. Kenarları kendi içinde şöyle eşit. Şurası 90 derece. Dik kenar uzunluğu 12 santim olan ikizkenar dik üçgen. He. İkizkenar dik üçgen 45, 90, 45. Bu da aynı şekilde bir üçgen. 45, 90, 45. Ama tabii bu üçgenler aynı olsa da, alttaki üçgen de hatta aynı üçgen olsa da karelerimiz farklı sadece. Bunlara da böyle farklı eşitlikler koyalım arkadaşım. Şimdi şurası A olsa 45, 90, 45 olacağı için burası da A olur. Karenin kenarı A ise karenin kenarı A olacağından hop şuradan şuraya kadar toplamda 12 olarak veriyordu. 2A eşittir 12 dedin. A eşittir 6 dedin. E'den B'ye kaç oldu? 6 oldu. Buraya getirdin koydun. Şimdi yan tarafa geçelim. Şurası B olsa <clears throat> 45, 90, 45, 90, 45. Burası da B olur. B, B, B kök 2 gelir. Kare olduğu için B kök 2 yine gelir. 90 derece yine B kök 2. 45, 45, 90'ın özelliğine göre B kök 2, B kök 2'nin kök 2 katı buraya. Yani 2B olarak gelecektir. Ne buldun? 3 tane B buldun burada. 3B de 12 sayısıdır. Onu da yazdın. 3B eşittir 12 dedin. B eşittir 4 geldi. Şimdi şurası BN arası değil mi? Burası 4. 6 ile 4'ün Pisagor'u 36 artı 16'dan 52'nin kökü. 52'nin kökü nasıl çıkar? 2 kök 13 olarak çıkar. Soru bu kadar. Geçtim. 2 numaralı soruya geldim arkadaşım. Sorum diyor ki binanın zemin katında zemine dik olarak bulunan garaj kapısı şurası. Bu da garaj kapısı. Hani bizim alıştığımız garaj kapıları böyle yukarıya doğru açılıyor ama bu garaj kapısı böyle açılıyormuş arkadaşım. Ona dikkat et. Yani bu kapak, bu da kapak. Garajın aynı kapısı bunlar. Birbirlerine eşitler. Şurası 4 santim olarak veriliyor. Tuttun, hop dik olarak yüksekliği çektin. Niye mi? Diyor ki A üssü noktasının kapının ilk konumuna olan uzaklığı arkadaşım. Kapının ilk konumu burası. A üssü noktası burası. Dik uzaklık şurası. Buranın 8 santim olduğunu veriyor. Şu 4'ü karşıya geçirdin. Şuraya da x dedin. Kapının toplam yüksekliği x artı 4 oldu. Bu kapı, bu da kapı. Yani şurası da x artı 4. Aynı uzunluk. Pisagor yapmak istedin. Gerek yok. 6 koy. 6, 8, 10 arkadaşım bu kadar. Kapının diyor. Kapalı kapının yüksekliği nedir diyor arkadaşım. Kapalıyken toplam yüksekliği soruyor demek ki sana. X'e 6 dediğimize göre 6, 8, 10'u sağlattığımıza göre toplam kapı uzunluğu 10 birimdir diyoruz. İkinci soru bu kadar.
Diyor ki Raşit Hoca. Bu arada Raşit Hocamıza buradan selam. Geometri dersinde öğrencilere aşağıdaki etkinliği yapmış, etkinlikte soru sormuştur. İkizkenar üçgeni çiz. Birinci maddede ikizkenar üçgenin çizilmesini istemiş. Şöyle çizdik ikizkenar üçgenimizi. Güzel olmadı ya. Önce alt tabanını şöyle tamamlayayım da daha güzel yapayım bunu. Tamamdır. Üçgenimiz ABC üçgeni. Getirdik, gösterdik. BD eşittir 4 kök 3 olacak şekilde AC'nin üzerinde bir tane D noktası al. AC'nin üzerinde D noktası burada mı alsam, burada mı alsam? Arkadaşım şurada bir yerde aldım gitti. Sorun çıkarsa düzeltiriz. Ne olacak sanki? Tuttum B'den D'ye kadar kaç santim dedi? 4 kök 3 dedi. D noktası alınız. Bu maddede tamam, bu maddede tamam. Diyor ki CBD açısı. CBD açısı neresi? Burası. Burası kaç alfa? 1 alfa. Tuttum alfayı koydum çarpı 2 BAC kaç alfa burası? 2 alfa burası. Tamam. İyi gidiyorum. AB eşittir AC 7 7. Burası da 7. Hop burası da 7'ymiş. İkizkenarlık böyleydi zaten. DC uzunluğu nedir? Bana x'i sormuş arkadaşım. Bak şimdi açık kodluyorum. İyi izle. Bu alfaydı. Bu da ikizkenardı. 2 alfaydı. İkizkenar üçgenin 180'den çıkardığında 180 eksi 2 alfa dediğinde bu açıdan geriye şu ikisine bu kalır. Bunu da 2'ye bölüp ikizkenar olduğu için eşit paylaştırırsan 180 bölü 2'den 90 eksi 2 alfa bölü 2'den eksi alfa gelir. Şurası demek ki neymiş? 90 eksi alfaymış. Buranın da tamamı 90 eksi alfaymış da lazım değil, yazmayacağım. Diyeceğim ki 90 eksi alfa bize ne kattı? Şu ikisinin toplamı dikkat ettiysen eğer 90 geldi. Yani burası dikmiş. Ha burası 90'mış. 4 kök 3 ile 7'nin Pisagor'unu yapınca şurayı bulabileceğiz seninle, değil mi? Buraya y diyelim. Y kare artı 4 kök 3'ün karesi. 4 kök 3'ün karesi hem 4'ün karesi hem kök 3'ün karesinden 48 yapar. Eşittir. 7'nin karesi 49 yapar. Attın karşıya y kare 1 dedin. Y ne geldi? 1 geldi. Ha, buranın tamamı kaçtı arkadaşım? 7 değil miydi zaten? 7'nin 1'i buradaysa sana x'e ne kalır geriye? 6 kalır. Şurası hop 6'dır diyorsun. Cevap E'dir diyorsun. 4'e geçelim. 4 numaralı sorumuz hazır. 9, 10, 17. 9, 10, 17. İkisi de aynı bunların zaten. Bunları birleştirmiş. Şimdi diyeceksin ki şu birleşen kenar hocam 9 mu 10 mu? Arkadaşım soruyu okuyalım lütfen. Bak 9 birimlik kenarları çakıştırılıp diyor sana yani. Bunlar üst üste getiriliyormuş. 9 burasıymış yani. Tuttun aşağıdan K'den L'ye kadar birleştirdin. 17, 17 neresi? Şurası 17, 17 değil mi? Buralarda 10, 10 olan yerler. Burada iki tane seçimin var. İki tane yolun var. Her şey sana bağlı. Dümdüz geldim bu arada. İkizkenar üçgen ya, dik indirdim. Tabanı iki eşit parçaya böldüm. Birinci seçeneğin şu. Buraya A dersin, A dersin. Şuraya da B dersin. Birazcık amelelik var burada, gördün mü? A kare artı B kare eşittir 10'un karesi 100. Bir de A kare artı B artı 9'un karesi eşittir 17'nin karesi.
Bunları alt alta yazacaksın, ortak çözeceksin. Hiç gerek yok arkadaşım. Tamam, Pisagor'u sağlayan üçgenler var şu anda. Olmasaydı yapardık. Şu anda gerek yok. 6'yı 8'i yapıştır. 6, 8, 10. 8, 15, 17. İki üçgende Pisagor'u sağladı mı? Sağladı. O zaman doğru seçmişizdir. Biri sağlayıp diğeri sağlamasaydı yanlış seçmiş olurduk. O zaman ilk gösterdiğim işleme mecbur kalırdık. KL arası uzaklık nedir diyor. 8, 8 kaçtır? 16 birimdir. Dördüncü soru bu kadardır. 5 numaralı soruya geldin. Alfayı ve 4 alfayı burada bilgi olarak yazmış ve sorunun üzerine işlemiş. 5'i 13'ü de üzerine vermiş. Dikliği de göstermiş. Yani altta okuyup da bana lazım olacak getireceğim bir şey yok. Direkt soruya bakıyorum. Bu 90 dereceyi neden verdiğini sorguluyorum. Diyorum ki 90'ı ben nasıl kullanacağım? O 90'ı kullanacağım. Bu alfayı 4 alfaya doğru ya da 4 alfayı alfaya doğru yaklaştıracağım, değil mi? Şimdi yapabileceğin şey var aslında. 90 dereceden çekersen tam ortaya gelirsen. Aklıma nereden gelsin diyorsan eğer. 90 derece gördüğün, yani bir dik üçgen gördüğünde muhteşem üçlü aklına gelmeli zaten, değil mi? 1 eşit 2 eşit 90'da varsa 3. eşitlik gelir. İkizkenar üçgen oldu. Burası alfa oldu. Şu açı ne oldu? 2 iç bir dış 2 alfa oldu. Ha, bak şimdi burada ne göreceğiz? Şu üçgeni gördün mü arkadaşım? Bunun dış açısı 4 tane alfa gelmiş şöyle. 4 alfa. O zaman ikisi buradaysa ikisi buradadır. Yani burası da 2 tane alfadır komple. İkizkenar 13 13 tamam. 8 kaldı. Ha, bu da 8 oldu. DC nedir diyordu? D burası, C burası. 5 artı 8 artı 8'den 21 dedik o zaman. Geçtik soruyu. Soruyu okudun. Şu üçgenin tepesine konulduğunu gördün ve buradaki BD ayrımının burada yapıldığını fark ettin. Ne yapıyoruz arkadaşım? Şekillerin hepsini birleştiriyoruz. Üçüncü şekle geldim. Son şeklin üzerinde hepsini beraber görmek istiyorum. Şimdi 2 var. Şurası. Değil mi? 8 neresi? Buranın tamamı. 6 şurası iken 8 8 ikizkenarından buraya 2 kalır. Tamam. Bu 2'yi buraya da yazmıştık zaten. Şu parçaları bilirsek güzel olur. Niye? Bu pembe dörtgenin çevresini soruyor. Ben bu ikizkenarlığı, yani şuradaki ikizkenarlığın değerlerini bilirsem bu soruyu yaparız. Şurada ikizkenar üçgeni gördüm. Ne diyorum? Gördüm ikizi, indim diki. Hop şurası 90 derece. 1 1 ayırdık. Gel Pisagor yapalım. Hop şuradan şuraya kadar kaç birim toplamda? 7 birim. 6 artı 1 7. 8 ve 7 var, Pisagor yapacaksın. Şuradaki h mesafesini bulacaksın. H'ın karesi artı 7'nin karesi eşittir 8'in karesi 64 dedin. Attın karşıya 15 kaldı. H'ın karesi 15'tir dedin. Şimdi x'i bulabilirsin. X kare eşittir Pisagor'dan h kare artı 1'in karesi. H kare kaçtı? 15 miydi?
Artı 1'in karesi 1 mi? X kare 16, x 4. Arkadaşım burası 4 geldi. O zaman ikizkenardan burası da 4 gelmiştir. Şurası 4, 4. Esas lazım olan yer burası 4, 4. Buraya da yazdım. Toplamda O 8 birimlik AB, O 8 birimlik AB. Sana ne kaldı? 4 kaldı. İyi gidiyoruz, bulmak üzereyiz. Taban kenarı mavi üçgenin kaç? 2. Hop şurası 2 oldu. Şu mesafe en başta bulduğumuz yer kaç burası? 4. Şu ufak parça kaç mı? Hepsi 8 değil miydi buranın? Komple tamamı 7 artı 1 de aşağıda var. 8, 8 ikizkenardı bu. Komple 8'i tamamlayacaksın. 4 varken 2 varken 6 var. 2 daha lazım. Gel şu dörtgenin çevresini istiyordu. Bulmuşuz, toplayalım. 4, 4 daha 8, 2 daha 10, 2 daha 12. Yani cevap ne oldu? C oldu. 6 numaralı soru tamamdır. 7 numaralı soru. Diyor ki üst yüzeyleri dikdörtgen. Yani şuradaki açıların 90'ar derece olduğunu biliyoruz biz. 90 derece, 90 derece. Her bir üst yüzeyin köşesi 90 çünkü dikdörtgen olduğunu söylüyor. Diyor ki 3 sehpanın örtüleri de birer ikizkenar dik üçgendir. Şimdi ikizkenar olduğuna göre 45, 90, 45. İkizkenar dik üçgen olan bu üçgende de 45, 90, 45 ve son olarak burada da bir 45, 90, 45'imiz var. Yazdık hepsini. Kök 26 birim. Kim kök 26? Şekil 2'deki en uzak iki noktanın arasındaki uzaklık. Soldan sağa baktığımda en uzak iki noktanın arasındaki uzaklık A ile E arasıdır. Yani şüphe etmeyeceğiz. Burası en uzaktır. Şüphe ettiğimiz başka iki nokta varsa onların uzaklığını da bakıp hangisinin uzak olduğunu yine karar verebilirsin. Ben şüphe etmediğim için doğrudan çizdim. Burası en uzaktır dedim. Şuradan başladım. A dedim, A dedim. A, A, A kök 2. İkizkenardan burası da A kök 2. A kök 2, A kök 2. Kök 2 katından 2A. 2A, 2A ikizkenar. Kök 2 katından da 2A kök 2 geldim buraya kadar. Şurası hop 45, 90. Buraya da 45 kalır. Şuradan git. 90, 45, hop buraya da 45 kalır. Şöyle gittin, böyle gittin. Bunları birleştirdin. 90 dereceyi buldun. Niye yaptın bunu biliyor musun? İstenen uzunluğu Pisagor'dan bulmak için değil mi? Koca bir Pisagor oluşturduk. 45, 90, 45'e göre A kök 2 ise burası da A'dır, burası da A'dır. Burası kaç tane A'dır? 2 tane. Burası kaç tane? 3 tane A. 2 tane A'nın karesi 4A kare. 3 tane A'nın karesi 9A kare. 4A kare artı 9A kare Pisagor'u AE uzunluğunun karesine eşit. O da kök 26 idi. Karesi eşittir 26 yapar. Kaç yaptı? 13 tane A kare yaptı. 26 sayısı. 13 ile 26 sadeleşti. A kare eşittir 2 oldu. A lazım. Kök 2 çıktı. Şimdi A kök 2 ise eğer buradaki en büyük sehpanın değil mi? Üst yüzey çevresi soruluyor. En büyük bu artı bu artı buranın çevresi bana sorulan. Bu örtünün bir kenarı 2A olduğu için kök 2 sayısını yerine koyunca 2 kök 2 gelecektir. Gel şuraya yaz. Burası 2 kök 2 oldu. Şurası da 2 kök 2. İkizkenar dik üçgense burası 90'dır. Buralar 45'ti. Bak burada da yazmışız 45. 45 değil mi?
45'i şöyle dikdörtgenin köşesini 90'ı tamamlayacağın için oraya da bir 45 kalır. Şöyle yapayım ben onu beyaz bir şeyle yazmaya çalışayım. Burası 45 derece arkadaşım. 45, 90, 45 derecedir. Oldu. Güzel oldu. Devamını getiriyorum o zaman. 2 kök 2 ise 2, 2 buralar. Aynı şekilde bu üçgende 2, 2. Çünkü bu 45, bu 90. Buraya da 45 gelecektir şu açıya da. Bu da 45, 90, 45 yapacaktır. Yani bunun çevresi sorulmuyor muydu sana? Burası da 2 artı 2'den 4 gelmiştir. Hadi toplayalım 4. 4 de aşağıdan 8. 2 daha 10, 2 daha 12. Çevresine çıktı? 12 çıktı. 7 numaralı soru tamamdır. <clears throat> 8 numaralı soruya geldim. Sorumuz diyor ki A, B, C, D, E, F, G noktalarından 3 tanesi seçilerek elde edilecek. Şimdi 3 tanesini seçeceksin. Hangi 3 tanesinden seçeceğini sana söylemiyor. En büyük sorun da bu zaten. Deneye deneye gideceğiz arkadaşım. Tuttun A'dan B'ye. Kaç birim say yukarıdan aşağıya? 1, 2, 3, 4 birim. Şuradan çektin. Güzel olmamış bu. Bir daha çizelim bunu. Geldim A'dan B'ye, geldim B'den C'ye. Burası 4 birim, burası 3 birim. Birleştirsem 3, 4, 5 yapar. 3, 4, 5 üçgeni ikizkenar bir dik üçgen midir? Değildir. Devam ediyorum arkadaşım birleştirmelerime. Şuradan şuraya indim. 3 birim. Buradan buraya geçtim. 4 birim. 4 buradan, 3 buradan yine birleşsem yine 5 birim olur. Bu da ikizkenar değil. Ama 5, 5. Acaba bu ikizkenar bir dik üçgen mi? 3'ü gören açı alfa olsa 3, 4, 5 üçgeni. Bu da 3, 4, 5 üçgeni. Bu üçü de alfa görür. Aynı üçgen bunlar. 4'ü beta görse alfa 90 beta. Yani alfa artı beta 90 derecedir. Bu alfa beta 90 sa buraya da 90 gelir. Bu 5, 5 ikizkenar ve dik bir üçgenmiş. Bir tanesi geldi. 5, 5, 5 kök 2. Hipotenüs uzunluğu soruluyordu. 5 kök 2 cepte dursun. Lazım. Birazdan toplayacağız onları. Başka ikizkenar dik üçgen. Şunu görmek çok zor değildir bence senin için. E'den D'ye ve D'den F'ye. Bu üçgen çok rahat görünüyor değil mi arkadaşım? Tuttum. Burası kaç birim? 2 birim. Burası kaç birim? 2 birim. 2 ile bunu bir türlü güzel çizemedim. Olsun, çizmeyi veririz. 2 birim de burası arkadaşım. 2, 2, şuradan şuraya birleştim. 2 kök 2 E'den F'ye olan uzunluktur. Bunun hipotenüsünü de ekledim. 2 tane buldum. Başka ikizkenar dik üçgen var mı acaba? Son olarak şunu görmeni isterim. Burada A'dan E'ye çektiğin kırmızı çizginin uzunluğu 4 birimdir. A'dan B'ye çektiğin de 4 birimdir. E'den B'ye birleştirirsen 4, 4, 4 kök 2 olan EB uzunluğunu da bulmuş olursun. Bunların toplamı da bu üçgenlerin, bulduğumuz üçgenlerin hipotenüs uzunlukları toplamıdır. 5, 2 daha 7, 4 daha 11 kök 2 cevap oldu diyoruz. Testi bitirdik. Görüşmek üzere.